Ben beyazlarım kapansın istiyorum. Biraz da kendiliğinden ışıltı gibi de olsun istiyorum.
Tam da böyle beyazı kapatacakmış gibi bir şey yapmayacağım. Bu saçınız gerçekten çok ince. Mühim önce bu saçı toparlayabilir miyiz? Toparlamak için önce burayı yüzde yetmiş, yüzde seksen kapatan bir boyamız var. Onunla geçişleri. Bunları da ayıklayıp diğerleri koyulaşacağı için bu da aralarına ışık oyunları gibi düşecek.
Tamam, siz daha iyi bilirsiniz.
Doğru olan o.
Ben sırf o yüzden geliyorum. Daha iyisini önerdiğiniz için. Önemli olan saçımın da çok zarar görmemesi.
Yani zaten kendi renginize yakın olan arasında çok hafif bir ışık olacak.
Tamam, ben anlaştık.
Anlaştık. O ışık oyunları da bunlardan faydalanacağım. Hiçbir kimyasal kalıcı değil. Yıkandıkça bu da atacak. Her seferinde bir kere dip boyasına gelmeniz gerekecek.
Evet.
Beyazlarla yaşamak istemiyorsunuz.
Aynen.
Şimdi yapacağım işaret, önce saçı düzeltelim, buraya kadar sürelim. Ondan sonra ben paketini yapayım.
Ben şu açı rengi çok seviyorum da ama aldanarak bu şeyleri yaptım.
Bu renk bile size yakışmıyor. Çok böyle soluk gösteriyor. Bu daha asil duracak yani.
Hmm. Tamam. Teşekkür ediyorum.
Hareket mi?
Evet ama çok da kısa aslında istemiyorum. Şimdi düğünde nasıl yaptıracağımı da tam bilmiyorum ama.
Şurada bir hareket verebilirim şöyle ama.
Bence hafif bir hareket verelim.
Buradan başlıyorum.
Tamam. Çok güzel oldu rengi. Gerçekten. Harika oldu rengi. Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Neyse değil.
Gerçekten muhteşem oldu. Çok güzel oldu.
Güle güle kullanın. Boyanın özelliği beyazlar arada parlıyor.
Işıltı gibi duruyor ama beyaz gibi durmuyor.
Evet.
Hem kesimim çok güzel oldu hem de rengi çok güzel oldu.
Çok da yakıştı.
Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Hep güzel günlerde kalın.
Ederim gerçekten. Arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Çok ilgililerdi.
Elinize sağlık.
Teşekkür ediyorum çok. Çok güzel oldu. Çok teşekkür ediyorum. Hem arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Hepsi çok ilgililerdi. Sakarya'dan geliyorum. Çok da memnunum.
Hep güzel.
Gelmeye de devam edeceğim. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.